Türkiye'ye gelmek istiyorsunuz. Gelmişken de hem üniversiteye hazırlanayım, dil işini halledeyim, Türkçem de iyi olsun istiyorsanız ne yapacaksınız? Şimdi Türkiye'ye gelmenin fırsatı şu. Dil kursundan, üniversitenin dil kursundan size davetinizi göndereceğiz. Müracaatınızı edeceksiniz. Dil kursundan dolayı Türkiye'ye vize alıp geleceksiniz. Sonra ne yaptınız? Hemen dil kursuna başlayıp Türkçenizi devam ettirirken öğrenci ikametinizi, ama neden dolayı? Dil kursundan dolayı öğrenci ikametinizi aldınız. Ne yaptınız? Artık üniversitede hazırlanabilirsiniz. Türkiye'de yasalda kalabilirsiniz. Üniversiteye girmekten vazgeçtiniz. Çalışma izni de alabilirsiniz. Ya da Temmuz ayında, Ağustos ayında açılacak olan üniversitelerde kendinizi kaydettirebilirsiniz. Ne yaptınız? Hem Türkiye'ye geldiniz, hem çalışma izni alabileceğiniz bir ikametiniz oldu. Hem üniversiteye kaydolabilirsiniz, hem Türkçe öğrenebilirsiniz. Bu büyük bir fırsat. Aşağıdaki numaralarla iletişime geçin. Bu konuda size yardımcı olalım.